3 hafta geride kaldı. 7 puan güzel bir sonuçlar söylemek istersiniz.
Öncelikle hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Bizi antrenmanlarda yalnız bırakmıyorsunuz. Size ve Denizli basınına her zaman teşekkür ediyorum. Müsabakada bizi yalnız bırakmayan taraftarlarımıza da teşekkür ediyorum. 3 haftalık bir periyot geçtik. 3 haftada 7 puan topladık. Ben her zaman şunu söyledim. Topladığımız puanlardan ziyade, evet topladığımız puanlar 2.33 bir ortalama, bir başarı, başarılı bir süreç gidiyor. İyi başladık lige, iyi de sürdürmek istiyoruz. Ancak bu futbolcu kardeşlerimiz tamamıyla yeni oluşan bir kadro, yeni lige çıkmış bir takım ve buraya çabuk adapte olmaları, belli bir oyun gücü oluşturmaları, oyunumuzun gelişiyor olması bize sportif saha sonuçlarından ziyade daha çok mutluluk veriyor. Ama bunun yanında bunlar gelişirken saha sonuçlarını da almak, aile birlikteliğini arttırmak, mücadele gücü ve oyun gücünü yükseltmek bizi daha da mutlu ediyor. İnşallah devam eden süreçte de hem hücum hem savunma anlamında hem genel oyun anlamında daha da gelişim göstererek futbolcu kardeşlerimiz gerekeni yapacaklardır.
Hocam bu hafta Uşak'a gidiyorsunuz. Uşak da güçlü bir rakip. Grubun güçlü takımlarından neler söylemek istersiniz maçla ilgili olarak?
Uşakspor çok ciddi bir rakip. Hem kadro derinliği hem kadro tecrübesi anlamında hem de yıllardır bu liglerde ve daha üst liglerde oynamış bir camia. Bu hafta bizi kalabalık bir seyirci de bekliyor. Deplasmana gideceğiz ama bu tarz atmosferler daha iyi. Seyircili maçlar, taraftarlı maçlar daha iyi. Futbolcu kardeşlerimizi, gençlerimizi oraya hazırlayacağız. 8 gol atıp hiç gol yemeyen bir takım şu an için. Grubumuzun lideri. Geçen hafta Ayvalık Gücü gibi zorlu bir deplasmandan 3 puanla çıkmayı başardılar. Onlara gerekli analizi yapıp, gerekli çalışmalarımızı yapıp son derece ciddi bir şekilde hazırlanıp müsabakaya çıkacağız. İnşallah orada da kazanmak istiyoruz ve çıkışımızı devam ettirmek istiyoruz.
Takımda sakat cezalı oyuncu var mı hocam?
Takımda iki tane sakat oyuncumuz var. Cezalı oyuncumuz yok. Sakatlıklar bir kupada genç kardeşimiz stoper Berke gitmişti. Tam hazır olmadan sahaya sürmek durumunda kaldı. Çünkü geç katılmıştı aramıza. Bir de Mikail Efe Kartal ciddi bir sakatlık yaşadı. 6-8 haftalık bir sıkıntısı var. O da Nazilli maçındaki o çok sert zemin ve çok sıcak havanın azizliğine uğradı. Onun dışında şu an için bir eksiğimiz bulunmuyor Ömer abi.